Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir
Bugün sizlerle birlikte bir Bakuten videosu çekeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz Bakuten yığdım buraya. Tabi şuralara kaçmasın diye buraya bir Rock Leon ve Storm Pegasus görevlendirdim. Bugün Beyblade'lerden öte bir tane Beyblade'in kutu açılımını yapacağız. Bakuten serisinden. Hemen şöyle hızlıca başlayalım. Siz zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Gerçekten pahalı bir Beyblade arkadaşlar. Şöyle hemen çıkaralım. Şu an piyasada yirmi bine, otuz bine bu Beyblade'i koyanlar var.
Tamam kardeşim.
Evet, şöyle yavaştan arkadaşlar Beyblade'imizi çıkaralım. Beyblade'imiz bu şekilde arkadaşlar. Dragoon G T. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel bir Beyblade. Benim çocukken en çok izlediğim seri buydu arkadaşlar. Yani biz bununla büyüdük. Sizler için metal seri neyse benim için de Bakuten seri odur. Hemen bugün birkaç tane Bakuten savaşı yapacağız. Benim için de özel bir seri olduğu için bugün Dragon G T'mizle arkadaşlar birkaç savaş yapacağız. Hemen önce Japon takımına karşı başlayalım. İlk maçta rakibimiz Duraciel F. Bakalım Duraciel'i rahat bir şekilde yenebilecek mi? Bu arada arkadaşlar bir tane de atıcımı şöyle modifiye ettim bunlar için ama bilmiyorum ne kadar iyi oldu. Hemen sizlerle birlikte de bir deneyeyim. Çok iyi olduğunu sanmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar atıcı Beyblade'in kafasında kaldı. Maalesef bu jenerasyonda arkadaşlar ipli atıcı olmadığı için böyle sorunlar ortaya çıkabiliyor. Evet, Dragon bu arada bayağı güzel görünüyor. Bu maçtan sonra biraz daha yatay bir açıya geçebilirim. Evet, ilk maçta kazandı. İkinci maçta rakibi arkadaşlar Duraiga. Bakalım Duraiga'yı yenebilecek mi? Duraiga'nın S versiyonu tabii ki. Diğer versiyonlarıyla da kapıştıracağız. Az bir farkla bence Duraiga'dan biraz daha sonra çıktı. Hemen Duranza'nın S versiyonuyla bir kapıştıralım. Duranza'nın S versiyonu da bu arada arkadaşlar çocukken en çok sevdiğim Duranza'lardan birisiydi. Bu arada iki modu var. Görüyorsunuz bir sivri nokta çıkıyor. Böyle de çekince atak moduna geçiyor. İki modu var. Ben atak modunda kullanacağım. Hemen ilk maçla başlayalım. Bakalım Duranza Dragon G T'yi dışarı atabilecek mi? Evet. Duranza yendi arkadaşlar. Dragonları kendi aralarında kapıştırmayacağım arkadaşlar. İkisi de sola döndüğü için sivri noktalar birbirine değip kırabilir. Tehlikeli Beyblade'ler gerçekten. Hemen biz hızlıca arkadaşlar hazır Duranza'yı açmışken Duranza ile Dragon'un bir S versiyonlarının savaşını yapalım. Gördüğünüz gibi net bir boy farkları var.
Bu arada Dragon S bayağı küçük arkadaşlar boy olarak. Neredeyse Wing Pegasus kadar kısa bir Beyblade. Şöyle göstereyim birazdan maç bitiminde. Ve Duranza yine yenmeyi başardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor da duran bir Beyblade. Hemen sırada arkadaşlar bir anime savaşıyla daha devam edelim. Evet, Dragon rahat bir şekilde yendi. Hemen arkadaşlar biz Dragon G T ile olan savaşlara devam edelim. Karşısında Duranza'nın V iki versiyonu, bakalım Duranza'yı yenebilecek mi? Evet, az farkla Dragon yendi son andaki vuruşuyla. Bir iki savaş daha yapalım arkadaşlar. Şöyle. Burada Dragon'un F versiyonu var. Sizler de başka görmek istediğiniz Beyblade var mı? Şöyle nostaljik olanlardan. Söylerseniz belki. Dün bir anket paylaşmıştım arkadaşlar. O anketin sonuçlarına göre kanalda gelecek olan videoları belirleyeceğiz. Eğer yüzde on gelirse Bakuten serisine oy olarak on videodan bir tanesi Bakuten olur ama tabi daha az oy gelirse de Bakuten videoları az gelecektir. Hemen bir de bu ikisiyle bir kapıştıralım. Önce Draiga ile Dragon'u bir kapıştıralım. Evet, ilginç bir şekilde Dragon burada kaybetti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Vereris'ten tanıdık olduğumuz bu mod değişim mekaniğinin asıl geldiği Beyblade şöyle görmüş olduğunuz gibi Duranza'nın F versiyonudur arkadaşlar. Beyblade tarihinde mod değiştirmenin atası olan Beyblade budur. Bundan sonra Metal seride Vereris geldi. Görmüş olduğunuz gibi Delta Drive'la. Burst serisinde de arkadaşlar Spriggan Requiem gelmişti. Gelin biz bu üç Beyblade'i bir kapıştıralım birbiriyle. Bakalım hangisi kazanacak derken Duranza'yı paket ettiler. Ve Metal seri arkadaşlar Burst'ı parçaladı. Bakuten seri ise dışarıya attı. Bu arada bu videoyu buraya kadar izleyen metalci kardeşlerime de sevgiler yolluyorum. İlgilenmemelerine rağmen kanala destek için izleyip yorum da atıyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Biz de hemen fight'ımıza geçelim bakalım. Bu ikili arasındaki maçı kim kazanacak? Başka da görmek istediğimiz savaş var mıydı? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Beyaz Kaplan severler varsa Beyaz Kaplan gerçekten serinin en güzel Beyblade'lerinden birisiydi. Bu arada maçı da Dragon G T tekrardan kazandı. Burada değişik şekilde Beyblade'ler de var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burst serideki Garuda da arkadaşlar yine bu Beyblade'e benzer şekilde yapılmıştır bundan sonra. Başka şöyle bakıyorum. Bir de Dragon'un V iki versiyonuyla Duranza'yı bir kapıştıralım isterseniz. Bu versiyonlarında magnetik diskler oluyor. Şöyle ufaktan göstereyim.
Gördüğünüz gibi bunlar mıknatıs arkadaşlar. Bu mıknatıslar sayesinde arkadaşlar bunların bir mıknatıslı stadyumu var. Oraya attığınız zaman Beyblade belli bir noktada kalıyor isterseniz veya mıknatısın etkisiyle hareket ediyor. Ama bizde olmadığı için biz şu an bu ikisini düz kapıştıracağız. Evet, şiddetli bir savaştan sonra ikisi de saha dışı oldu. Hemen ikinci maç. İkinci maçta da arkadaşlar Duranza kazanmış oldu. Son bir maç daha yapalım ve bu maçtan sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet, son savaşta da Dragon G T arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi maçını kazanıyor. Gerçekten çok nadir bir Beyblade. Bakuten serisi yaklaşık yirmi iki sene önce bittiği için artık bu Beyblade'ler çok pahalı. Şu ana kadar da koleksiyonuma kattığım en pahalı Beyblade'lerden birisi olabilir. Gerçekten yirmi otuz bin liralara ilanlara koyulan bir Beyblade. Sizce bu Beyblade'e bu kadar para vermeye değer mi? Ben tabii ki bu kadar para vermedim. Ve yakında arkadaşlar bu videonun sonunda söylüyorum. Bu Beyblade'e çok özel bir Beyblade'le takaslayacağım. Onun da videosu gelecektir. Kanalda uzun bir süre bir daha göremeyeceğiniz Beyblade benim de çocukluktan en çok sevdiğim Beyblade'ti. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。
Nano pivo.